Hanımlar beyler, bunu ben de yaparım podcast yayınlarına hoş geldiniz. Ben müzik yarışmasına hile karıştırdığı için Apollon tarafından tambura dönüştürülen sunucunuz İbrahim Selim.
Dingil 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 dingil.
Evet, geldik Apollon konulu bölümümüzün ikinci ve son bölümüne sevgili. Her son yeni bir başlangıçtır severler. İlk podcastimizde Apollon'un kibri yüzünden bezli tanrı Eros tarafından nasıl punduna düşürüldüğünü dinledik. Babalık değerleri üzerine birazcık bilgi sahibi olduk. Şimdi de hep beraber dostlar alışverişte görsün misali bir yarışmaya gideceğiz. Bu da Apollon'un centilmenlik sınavı olsun. Bakalım bizden kaç centilmenlik puanı alacak? Zamansız zamanların birinde Athena bir çeşit flüt icat etmiş. Bakmış harika da çalıyor, hemen Olympos'a çıkıp Olympos sakinlerine bir konser patlatmış. Flütten o kadar güzel bir ses çıkıyormuş ki herkes büyülenmiş ama kimse konsantre olamıyormuş. Çünkü Hera ve Afrodit Athena'ya bakıp liseli mean kızlar gibi fısır fısır kendi aralarında konuşup gülüşüyorlarmış. Güldükleri şey ise Athena'nın flütü çalarken suratının aldığı şekilmiş. Nasıl desek, Athena'nın yüzü aşiret düğünlerinin 50. dakikasındaki bir zurnacı gibi görünüyormuş. Böyle yanakları şiş şiş, suratı kıpkırmızı falan. Athena sonunda dayanamamış, resitalini yarıda keserek
Hayırdır kızlar, bir problem mi var yani?
Demiş. Hera ve Afrodit
Yok yani problemi olacak, çok beğendik. Hatta bir teke zortlatması çalsan da kurtlarımızı döksek. Köy kurabiyesi seni. <laughs>
diyerek kızı rencide etmişler. Athena
Ne saçmalıyorsunuz siz ya?
Deyince
Şu suratının haline bir bak istersen flütü çalarken
demişler ve en kötü kahkahalarını atarak oradan yok olmuşlar. Athena tabii bu olaya çok bozulmuş. Hemen orayı terk edip bir nehrin kenarına gelmiş. Nehirdeki aksine bakarak flütü çalmaya başlamış. Yüzünün aldığı şekli görünce sinirinden flütü Olimpos'tan aşağı fırlatmış. Fırlatırken de flüte ve onu bulacak olan kişiye lanet etmiş. Bu son hareket kadar yersiz ve gereksiz bir hareket var mı bilemiyoruz. Ama bunlar böyle sevgili dinleyenler. Bir de akıl ve mantık tanrıçası olacak ya. Neyse, aşağı fırlattığı flüt Asya'ya düşmüş. O civarda dolaşan Marsias isimli bir satir de flütü bulmuş. Satirleri Dionysos'u anlatırken anlatacağız zaten ama özet geçersek son derece alemci, gün boyu içki içip kadın kovalayan yarı keçi yarı insan canlılar bunlar. Kolejli çocuklar gibi bir hayatları var yani. Her birinin de Tanrı Pan gibi müziğe doğuştan yeteneği vardır. Neyse, Marsias flütü bulunca bir iki üflemiş, bakmış harika çalıyor.
Ben bununla kendi mitolojik hikayemi oluşturup sayfalara geçerim. Hem belki podcast'te benden de bahsederler
demiş. Gece gündüz flütle alıştırma yapmış. Gün geçtikçe ustalaşmış ve adı diyar diyar yayılmış. Herkes onu dinlemek için toplaşmış. Kuruçeşme'de filan konser bile vermiş. Tabii görseniz iyice havalara da girmiş. Şarabı fazla kaçırdığı bir gün gökyüzüne bakarak sarhoş sarhoş Apollon'a bağırmış.
Apo! Alo! Orada mısın Apo?
Ben var ya ben senden bin kat daha iyi bir müzisyenim. Hık. Gel de bir yarışma düzenleyelim. Boyunun ölçüsünü alayım. Parlak oğlan. Hık.
Diye Tanrı Apollon'a meydan okumuş. Apollon'un da canı sıkılıyor zaten. İyi hadi yapalım demiş. Hemen 9 Musa'dan bir jüri oluşturulmuş. Musa derken müzleri kastediyoruz sevgili dinleyenler. Sanata ilham veren 9 ilham perisi. Bıyıklı dayılardan oluşan bir heyet düşünmeyin yani. Lakin Marsias itiraz etmiş.
Musalar jüri olsun ama siz hepiniz Olimposlusunuz. Yani bunların yarısı senin kız kardeşin, yarısı yengen falan filandır. Tarafsız olmaz bu jüri
demiş. Apollon'a ne yapalım o zaman deyince Marsias
Kral Midas da jüri olsun. En azından tarafsız bir çift kulak
olur demiş. İsteği kabul edilince 9 Musa ve Kral Midas yarışmada jüri olmuş. Eşitlik olursa diye de Kral Midas'ın kullanacağı oyun 2 oy sayılmasına karar vermişler. Hikayenizi sol bemolle bölüyoruz sevgili dinleyicilerimiz ama ufak bir notumuz var. Bazı hikayeler Midas'ın Apollon'un başka bir müzik yarışmasında jüri olduğunu söyler. Bazı hikayelerse Marsias'ın hikayesinde jüri üyesi olduğunu söyler. Biz bu hikayeye eklemeyi tercih ettik çünkü bizi kim durduracak Allah aşkına? Devam edelim. Yarışma başlamış, lirin ve müziğin tanrısı Apollon o kadar güzel bir lir solosu atmış ki dünya resmen güzelleşmiş, çiçekler açmış, küsler barışmış, taş kalplilerin kalbi çözülmüş. Sıra Marsias'a geldiğinde Marsias Apollon'un huzur veren melodisine inat o kadar enerjik bir parça çalmış ki insanlar mutluluktan ve enerjiden delirmiş. Tüm dinleyiciler az önce gözyaşlarını kuruladıkları mendilleriyle halay çekmekten Karadenizli türkücü gibi sırılsıklam olmuşlar. Sıra oylamaya gelince 10 jüriden 10'u da beraberlik karar vermiş. Ancak bu bir yarışma olduğundan bir karar verilmesi gerekiyormuş. Apollon da bakmayın siz öyle sakin sakin durduğuna, egolu egoist herifin teki sevgili dinleyenler. Zaten tanıyorsunuz artık kendisini. O zaman kuralları değiştiriyorum, aletlerimizi tersten çalacağız demiş. Apollon yine başlamış döktürmeye. Ancak liri tersten de düzden de amuda kalkmış bir halde de çalsanız lir lir. Lakin flütü tersten üflerseniz muhtemelen hırt diye bir ses çıkar. Tabi Marsias bu son dakika değişikliğine çok sinirlenmiş. Bu adil değil demiş. Apollon da adalet işleri bende değil hacı, onu Athena'ya soracaksın demiş. Sonunda Musalar Apollon'u galip ilan etmiş. Midas da oyunu Marsias'a vermiş. Sonuçta Midas adil bir kralmış ve işlerin böyle sonuçlanmasını hazmedememiş. Bunun üzerine Apollon, senin kulakların pek iyi duymuyor galiba ölümlü, dur ben sana yardımcı olayım diyerek Midas'ın kulaklarını çekmiş, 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 sündüre sündüre bir eşek kulağına dönüştürmüş.
Kral Midas eşek kulaklarını böyle almış. Yani şu egoya bakar mısınız sevgili küçük dağları ben yarattım severler. İlla herkes onu seçecek. Herkes onu övecek. Kibarlık olsun diye rakibine aman oy gitmesin ya. Neyse zaten bizim keçi adamın sonu daha hazin olmuş. Bir tanrıya kafa tutmasının cezasını çok ağır ödemiş. Apollon Marsias'ı bir ağaca bağlamış. Almış eline bıçakları, başlamış derisini yüzmeye. Zavallı Marsias da kan revan içinde ağaçta öylece asılı kalmış. Aylar, yıllar boyunca orada usul usul ağlamış. Gözünün önünde mevsimler değişmiş. Onun melodilerinden mahrum kalan dağlar, çayırlar, orman perileri ağlamış da ağlamış. Ve gözyaşları Menderes Nehri'ne boşalarak Marsias çayını, bugünkü adıyla Çine çayını oluşturmuş. Bu çayın oluşumunda Apollon'un payı olduğu söylenir. Tanrı yapmış olduğu şeyden o kadar pişman olmuş ki Marsias'ın bu şekilde sonsuza kadar yaşamasına karar vermiş denir. De senin pişmanlığına da yapacağın iyiliğe de... Neyse şimdi biz derimizle güzeliz sevgili dinleyenler, gaza gelip yanlış bir şey söylemeyelim. Midas ise eşek kulaklarıyla ülkesine dönmüş. O günden beri sivri külahımsı bir şeyle kulaklarını gizlemeye başlamış. Berberi olmasa saklamaya da devam edebilirmiş sevgili dedikodu severler ama berberi kulakları görünce hepimizi zaman zaman ele geçiren dedikodu perilerinin esiri olmuş. Ama söylerse hem berberler odasından atılacağını, daha da kötüsü kafasının gidebileceğini bildiğinden bir kuyuya eğilerek Midas'ın kulakları eşek kulakları diye fısıldamış. İşte biz size her zaman ne diyoruz? İçinizde tutamadığınız bir şey olursa suya anlatın. Ama bu berber su yerine kuyuya anlatmış. Kuyulara güven olmaz sevgili, benim zaten güven problemim var severler. Kuyular dedikoducu ve ekolu şeylerdir. Kuyu bu dedikoduyu ekosuna katmış ve çevredeki otlara ve kamışlara taşımış. Rüzgar estikçe bu ot ve kamışlardan Midas'ın kulakları eşek kulakları diye yankı yapmaya başlamış. Halk tabii boş durur mu? Duymuş bunu ve kaynatmış dedikodu kazanını. Kimi dalga geçmiş, kimi üzülmüş, kimi de böyle bir şeyi halktan sakladığı için çok kızmış. Yani size ne sevgili halk ya? Biz de bunu anlayamadık yani. Adam vücudunda meydana gelen her değişim hakkında basın açıklaması mı yapmak zorunda? Ama iş çok ileri boyuta gelmiş ve halk sarayın önünde toplanmış. Krala çıkmasını, külahını çıkararak kulaklarını göstermesini istemiş. Kral bakmış olacak gibi değil, çıkmış balkona, çekmiş külahını. Sonra herkes bağırmaya başlamış. Yaşa, var ol kralımız demişler. Midas da bu ne abuk tepki ya, ne alaka derken kulaklarına dokunmuş, bakmış kulakları yine insan kulağı. Tahmin edeceğiniz üzere Apollon duruma üzülmüş ve Midas'ın cesaretini takdir ederek son anda kulaklarını eski haline getirmiş. Yine de eşek kulaklı olsun, normal kulaklı olsun, halkın yaşa var ol kralımız lafı konuyla çok ilgisiz geldi bize ya. Demek ki normal kulaklarla karşılaşırlarsa ne söyleyecekleri konusuna çalışmamışlar bunlar. Evet, yine günlük güneşlik başlayan bir hikayemiz daha. Ağaçlara bağlanarak derileri yüzülen keçi adamlar ve sağları solları çekiştirilerek amorf hallere sokulan fanilerle bitti. Bu hikayeden çıkarılacak sonuç ne derseniz, haklı olsanız da kaybedeceğiniz savaşlara girmeyin sevgili dinleyenler. Çünkü söz konusu tanrılarsa her zaman kaybedersiniz.
Son olarak Apollon'a 0 cento puanı vererek bir sonraki hikayemize geçiyoruz. Azgın insta boyumuz Apollon'un hikayesi de böyleydi. Şimdi sırada akli melekeleri pek değerinde olmayan kız kardeşi Artemis'in hikayesi var. Sizleri bir sonraki bölüme bekliyoruz. Öbüldünüz.